Selamlar. <clears throat> Yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Şurada yatırım tavsiyesi vermediğimize dair bir uyarı olacaktı. Onu göstereyim. E, inceleme yapacağım. E, bizim borsamızda hisse incelemesi yapmıştık. E, tekrardan e, şöyle borsa olarak incelemeyelim ama şey olarak inceleyebiliriz. E, endeks olarak e, kısa bir bugün B T C'ye para yatırdım arkadaşlar. B T C'ye sabahtan para yatırdım. Ee, niye yatırdım diye sorarsanız bakın burada para girişi artıyor. Hisse çok artmıyor. Bakın görüyor musunuz? Güçlenmeye de başladı. Onun için bugün aldım. Düşük bir miktar aldım. Ee, yani aslında girilebilir. E T H daha çok yükseldi. Geçen hafta pazar günü girdiğimiz, e, girmek istediğimiz ama şu noktada karar verip de giremediğimiz, çünkü e, bu yurt dışı borsaları aktif değildi benim hesaplarım. Geç kaldım. Çok sert yükseldi birden. Evet, yani bayağı bir yükseldi. Çünkü yüzde yetmiş beş yükselmiş. Yani neden yükseldi onu anlatayım arkadaşlar. Şundan dolayı. Şimdi burada düş, düştü, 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 düştü. Benim sistemim alarm verdi. Bu Solana. Burada alarm verdi. Bunu gördüm ben, bu alarmı. Buralarda girmeyi düşündüm. Şuralarda hafta sonuydum. Yani otuz bir Aralık. Şöyle göstereyim. otuz bir Aralık hafta sonuydu. Zaten hafta sonu para aktaramıyorsun arkadaşım. Yani var da benim banka ters. Ters bir bankada. Yani E F T olması gerekiyor. Hafta sonu E F T yok. E şimdi ne oldu? Bir de hiç aktarmadığım için, hiç kullanmadığım için bu borsayı nasıl kullanıldığını da bilmiyordum derken işte e, pazartesiyi bekleyeyim dedim. Pazartesi de birdenbire yüzde on iki, yüzde on üç yükseldi arkadaşlar. Yani burada aşırı satıma girmesi, benim sistemin ara alarm vermesi ve hacmin artması üç tane ayrı seçenek bunun al, al şeyini doğuruyor arkadaşlar. Anladınız değil mi? Bu al konumunu nasıl doğuruyormuş? iki üç tane destek, teknik anlamda destek olması. Bakın buradan almış olsaydım ben pazartesi günü sabahtan yüzde yetmiş beş kârdaydım şu an. Evet, bazen böyle şeyler olabiliyor. Onun yerine bugün B T C aldım. Çok cüz'i yarım hisse şeyinde aldım arkadaşlar. Çok yüksek almadım. Peki niye aldın diye sorabiliyorsun. Şundan dolayı bakın buradaki yükseliş hissede güçlenmeye tekabül ediyor. Görüyorsunuz değil mi? Şurada yükseliyor. Bu da yükselme. Eğer bu biraz daha yükselirse bu daha da hızlanacak yükselmesi. Ve hacim eşlik ederse, hacim artarsa arkadaşlar şöyle, o zaman daha da rahat yükselecek. Onun için e, teknik anlamda B T C'ye girdim. Zaten şöyle çok girecektim. Niye çok girmedim? Burada düşme riski olabilir. Bakın şuralar destek oluyor artık. Şu şuralar çok büyük destek oluyor. on beş bin rakamlar. Eğer hani düşerse on beş bin rakamlardan dipten alırım dedim. on beş ile on yedi bin arasında aslında çok bir şey yok ama e, Yani dip olma ihtimali olabilir. Hani diyorum ya, yatayda boru oluşturdu arkadaşlar diyorum. Bu boru alta mı üste mi kırılacak? Bunun kararlarını vermemiz gerekiyor. Nasıl veriyoruz? Bu Kaufman'a da bakıyoruz. Şu an bu Kaufman'ın üstüne attı. Bu Kaufman'ın üstüne bugün attığı için e, ben bugün giriş yaptım. Anladık değil mi? Şu yeşil noktalı çizgi bak altta kaldı. Yeşil noktalı çizgi şurada kaldı artık. Görüyor musunuz? Bir gün öncesinde yoktu. Bugün giriş yaptım ama çok az, yarım cüz'i miktarı attım. Bu hızlıca yirmi beş bin lira giderse hiç şaşmayın arkadaşlar. E, kripto para tarafında işler bu şekilde yürüyor. E T H daha şey hızlı gitti. Bakın bu da böyle yavaş yavaş yükseldi para girişi. Bu da bir noktada hızlandı. B T C de hızlanabilir arkadaşlar. Yani e, hızlanmazsa biraz daha ekleriz herhalde. Amerikan piyasasına bakmak lazım. Bizim borsada ne oluyor diye sorarsanız ben hemen şöyle size sanayi endeksinden özetleme, özetlemem gerekirse arkadaşlar. Yani biz size anlattık. Bakın olay şu. Şu otomatik manuele alalım tekrardan. Bakın ben bu sistemi gördükten sonra durmam. Kimse beni tuta-, tutamaz. Hele şu yeşil noktanın altına inersek o kolay kolay iyi, iyiye dönecek halimiz olmuyor. Ee, o yeşil noktalı şey artık bıçak sırtı gibi bir şey arkadaşlar. Onun altına inmek, altında durmak tehlike yaratıyor. Onun için diyorum ya, yeşil noktanın üstüne çıktıktan sonra yatırıma giriyoruz biz. Ve en üst noktada genelde en zirvelerden biz yatırımı bırakıyoruz arkadaşlar. En zirvelerde. Yani nasıl biliyorsun bunu, nasıl şey yapıyorsun, işte buradan buraya kadar nasıl gidiyorsun diye soruyorsan açarsın bakarsın geçmiş videolara, ben şuradan şu noktadan bu noktadan giriş yaptım diye söylüyorum size. Sattığım noktayı da söylüyorum. Yani buralardan biz sattık arkadaşlar. Yani borsa böyle düştü ama hisseler daha fazla düştü arkadaşlar. Yani borsa az bir düşüş gibi gösteriyor bu. Hisseler daha fazla düştü. Eğer bu buradan sallanamayıp siyah çizgiye kadar gelirse korkuyorum on beş yirmi gün içinde arkadaşlar yüzde elli kayıplar olacak bir sürü insanın. Oraya gelirse artık biz Türkiye'ye döneceğiz ama bir tarafımız zaten Amerika'da Türkiye'ye mi döneceğiz, Amerika'ya mı döneceğiz şaşırdık yani hangi nereye yatırım yapsak. Şimdi Türkiye'ye yatırım yapmayacağız tabii. Şu siyah çizgilere gelirse o zaman düşüneceğiz. Şimdi X O otuza bakın aynı hareket. Bunda da aynı kırmızılık var. BIST yüze bakıyorum. Bu da aynı hareket. X-Bank'a bakıyorum. Zaten X-Bank'ta yani ben şey göremiyordum. Yani evet, buradaki şimdi e, BIST yüz endeksimize baktık yani. İyi değil. Yani iyi olan şu an kriptolar gibi gözüküyor.
Ee, izleme listesine gelirsek bir de bizim yatırımlarımız artık paramızın birçoğu Amerika'da. Amerika'daki Nasdaq borsasında. Nasdaq borsası bizi etkiliyor arkadaşlar. Fonlarda, yani bu borsanın içindeki fonlarda, teknoloji e, hisselerinde birçoğu, birçoğu da bu fonların hisselerinde, yani sadece kendi hissede aldım. Şimdi yatırımlarımıza şöyle bakalım. Hepsi burada almıştık arkadaşlar. E, hepsi buradayı şuradan almıştık. sıfır nokta altılardan almıştık. Bakın şu sıfır nokta altı var ya arkadaşlar, altmış bir. Bu noktalardan ben giriş yapmıştım. Peki nasıl giriş yaptın diye sorarsan zaten daha önce yine almıştım. yüzde otuz karla satmıştım biliyorsunuz. Hepsi buradayım. Şu noktadan girdim. Bakın hacim artıyordu ama şeyler düşüyordu. Bir noktada bunun geri döneceğini düşünüp şu noktadan sıfır altılardan giriş yaptık. Şu an için halen satmadım. Satma durumundayım. Yani yüzde, yüzde otuz beş kırk, yüzde otuz beş kar var. Ne zaman? üç beş gün içinde, yani bir hafta içinde. yüzde otuz beş kırk kar var arkadaşlar. Şu an e, yükseliyor. Google'da Google'da maliyet indirdik. doksanlarda bir alışımız oldu. Yüzlerden bir alışımız oldu. Bu kendini e, düzeltecek diye düşünüyorum. Daha da düşseydi seksenlere bir daha maliyet indirecektim ama düşmedi artık. PayPal'da arkadaşlar bunu daha düşük seviyelerden aldık, yükseklerde. Amazon'da bu şu an maliyetimizin altına indi. Yani biraz üstte, pardon, maliyetimiz daha düşük galiba. Pozitife geçtik. Tesla'da negatifteyiz artık. yüzde otuz zarar vardı arkadaşlar. Tesla'da bugün zararımız yüz altmış iki dolar mı ne yani? yüz altmış diyelim, eksi yüz yirmi diyelim. Bölü yüz altmış, zararımız yüzde yirmi dört yirmi beş civarında zarar var arkadaşlar. Ne yazık ki Tesla'da yanlış bir iş yaptık. Ancak e, Cuma günü ben maliyet indirecektim yüz liradan. yüz iki lirada geri döndü arkadaşlar. Ben de şans yok. Yani yüz yüz iki liradan indirseydim keşke. iki günde yüz yirmi liraya geldi. Dolayısıyla Tesla'da e, uzun vadeli yatırımcı olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tesla benim sevdiğim hisse. Şu an için birkaç gündür Tesla'yı inceliyorum ve inceledikçe hayran kalıyorum arkadaşlar. Yani e, iyiye giden bir hisse. E, ama e, hisse fiyatlarına negatif yansıyor. Yani dört yüz dolarlardan yüz dolarlara gelmesi hisse fiyatlarına negatif yansıyor ama öbür tarafta pozitif bir yapısı var hissenin. E, Amerika şu an e, güzel gidiyor arkadaşlar.
Yani Amerika şu an güzel gidiyor. Meta yüz otuz bire gelmiş. Bakın Meta'da Facebook yani. Biz buralardan giriş yapmıştık galiba doksanlı rakamlarda. Yani şuradan girdiğimi hatırlıyorum ben de. Yani yüzde on altı birdenbire düşmüştü. Buralardan girmiştik. Sonra buralardan satmıştık. Yani yine yükseliyor. Bakın bunlar, bu hisseler her ne kadar birdenbire böyle yüz kırklardan doksanlı rakamlara, seksen sekizli rakamlara gelse de bu hisseler uzun vadede arkadaşlar çok sert yükselebiliyor. Çok sert de düşebiliyor. Bakın düştüğü rakamları da göstereyim. dört yüzlü rakamlar galiba. Evet, üç yüz ellili rakamlardan seksenli rakamlara kadar düşmüş ve düşebiliyor da yükselebiliyor da. E, Ali Baba çok iyi yükseldi bu süreçte. Bakın bu da şöyle göstereyim. altmış bire kadar düştü. altmış bir bugün yüz on bir. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Burası Amerika arkadaşlar. Netflix yüz seksenlerden Netflix aldığımı hatırlıyorum. üç yüzlerde. Uber'de arkadaşlar o da yani genel anlamda bugün Amerika güzel. Ee, teknik anlamda da artık hepsi burada satma noktalarına geliyor yavaş yavaş arkadaşlar. Bakın bu bugün daha da yüzde beşten seksen daha da yükselmiş. Bakın seksen beşten dönmüş. Oo. Arkadaşlar evet. Amerika'da e, belki siz yani şeyler hisseler yükselecek. Biz zaten giriş yapmıştık. Daha da düşer diye bir miktar paramızı bırakmıştık. Daha da düştü ama demek ki dün e, Cuma günü son düşüşüydü bu Amerika'nın. E, oradan döndü arkadaşlar. Tabii ki bu daha da aşağı düşmez anlamı taşımıyor. Bazen bir üst taraftan tekrar da düşebilir. Yani yüzde on daha yukarı gider. Oradan tekrar dönebilir. Her şey olabilir. Ancak bizim burada yapmak istediğimiz şey şu. Bir noktaya kadar yani kar almak, kar alamıyorsak zararımızı azaltmak, daha alttan seviyelerden hisseye ortak olmak. Yani nasıl oluyor bu iş? Burada ben size göstermiştim. Noel ele vermelerini, şu sistemimi göstermiştim. Buralarda satmıştım. Sonra aşağıda yine girmiştim ama buradan daha da alta vurdular arkadaşlar. Yani öyle bir şey ki bu. Bakın ne zaman alttan yeşille yakmadı. E, yeşil yakmadan kafasına göre gitti. Bu buraya kadar gidecek, belki bir daha aşağı dönecek. Yani her şey olabilir. Burası sürprizler ülkesi arkadaşlar. Ancak burada teknik analiz bize yol gösteriyor. Buradan nereden alacağımızı, nereden satacağımızı daha önce ciddi bir kar yaptık. Bakın şu süreçte şuradan şuraya kadar olan süreçte ciddi kar yaptık, sattık. Zarardan kaçındık ama burada girdiğimiz için bir miktar zarara girdik. Şu an tekrar o zararımızı azaltıyoruz. Eğer burada eğer yine aynı bu şekilde sistematik bir şekilde kızarırsa yine çıkacağız. Yani burada arkadaşlar çok büyük zarar edebilirsiniz. Yani burada profesyonel olmanız gerekiyor işin açıkçası.
E, ancak bu buradan döndükten sonra belli bir noktayı aldıktan sonra da çok ciddi karlar edebilirsiniz. Çünkü burası tabanlarda dip çalışması yapıyor diyorlar ya, eksi beş, eksi on tabanlarda git gel yapıyor ya. Biz şu an onları yaşıyoruz. Bu eksi beş, eksi onlarda biz minimum zarar görmek için böyle teknik analizden yardım alıyoruz ve minimum zarar görüyoruz. E, dolayısıyla arkadaşlar e, biz e, bir noktada bir taraftan kaybetsek, mesela hepsi buradan yüzde kırk kazanıyorum. Buradan yüzde yirmi beş kaybediyorum şu an anlık olarak. Net de zarardayım. Anlatabiliyor muyum? Ama on beş gün önce, on beş gün önce şuradan alıp şuradan sattığımız için bir ay önce ya da aldığımız için burada yüzde otuz, yüzde kırk karımızı zaten yapıp çıkmıştık biz. Son girişimizde burada zarar yazdık. Onu da burada geri telafi ediyoruz şu an. Dolayısıyla burada nereye kadar kar yapacağız? Belki buraya gelecek, hiç dönmeyecek. Hiç dönmezse bu sefer daha fazla para koyup arkamıza yaslanacağız. altı ay boyunca rally izleyeceğiz. üç ay boyunca rally izleyeceğiz. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Belki buradan dönecek, tekrar bir ay boyunca süründürecek insanları. İşte buraya gidene kadar diyelim Tesla yüz kırka yüz elliye gitti. O zaman döneceği zaman Tesla'da da şey yapacağız, yani çıkış yapacağız. Yani zarar yapsak da yüzde on falan çıkış yapacağız. Oraya gitti. Ama burada kırmızı yapmayıp devam ederse artık bir şey yapmamıza gerek yok. Ortaklığımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Teknik bu şekilde işliyor. Ha, e, biz burada teknik anlamda değil de e, aslında şey anlamda, temel anlamda yatırım yapıyoruz. Hisselerimiz güzel. Bir tek hepsi burada güzel değil. O, orası teknikte, diğerlerinin hepsi temel anlamda güzel. Alıp uzunca beklememiz gerekiyor. İyi kazançlar getirecektir. Ben umuyorum. Ancak işte e, Amerikan borsaları ciddi de çökebiliyor. Bakın şurada mesela burada şu kadar yükseldikten sonra bir günde yüzde beş borsa yükseldikten sonra ertesi gün nasıl ele verdiler? Biz bunları gördük, çıktık. Sonra buradan bir daha girdik. Buradan yine ele verdiler. Yine çıktık. Burada yine girdik ama acele etmiştik arkadaşlar. Şuralarda dip çalışması yaptıktan sonra girseydik yüzde dört, yüzde beş, belki yüzde on o kadar şey olmazdı. Yani ben burada paylaşıyorum nereden girdiğimi, nereden çıktığımı. Yatırım tavsiyesi ol-, olmasın bu paylaştıklarım. Ee, ancak uzun vadeli tutmak isteyen, mesela Tesla tutmak isteyen alıp tutabilir yani bu bunlar dip yani hani yüz on, yüz yirmi, yüz kırk, yüz otuz, yüz bunlar dip. E, ne oluyor diye sorarsan e, bu şimdi dört yüzü görmüş, şu an yüzü görmüş. E, yüzden bu sekiz yüze gidecek. Yani o gördüğü dört yüzü iki ile çarpacaksın. Sen burada yüz yirmiden almışsın, yüz kırktan, yüz elliden almışsın, hiç önemli değil. yüzden alan da kazanır, yüz elliden de alan da kazanır arkadaşım. Ama e, daha dipten alabiliyorsan, teknik anlamda bir şeyleri görebiliyorsan o daha iyi.
E, daha dipten alamıyorsun, daha yüksekten alıyorsan ve e, daha da düşüyorsa e, zarar azaltacak kadar da paran olması gerekiyor. Bunlar yatırımcının stratejileri arkadaşlar. Ya şimdi adam dört yüzden iki yüze düşmüştür. Oradan almıştır. iki yüz elliye düşünce bir daha azaltmıştır. Sonra parası kalır, onu bilmiyor. Kimisi dört yüzden almıştır. üç yüz ellide bir daha düşürmüştür maliyet. Sonra parası kalmamıştır. Onun maliyeti yüz, üç yüz yetmiştir. Onu da bilemiyor. Ama bizim burada yaptığımız şey arkadaşlar, benim maliyetim yüz altmıştı. yüze gelince bir daha yapacağım dedim ama yüz ikiden döndü. Ben bugün yüz yirmi ikiden de maliyet indirsem ciddi bir indirme yine olur. Ama, e, işte takip edeceğim. Belki buralardan borsa dönecek arkadaşlar. Bilemiyoruz. Buralardan dönerse orada satacağım ben. Döneceği noktada satacağım. Orada maliyeti indireceğim. Ben, e, dikkat ederseniz hepsi burada bir nokta ikiden girmiştim. sıfır nokta altıya düşmüştü. Yani bir nokta yediden sıfır nokta altıya düşünce ben sıfır nokta altıda maliyet indirip sıfır nokta altıdan sıfır nokta sekize geldiğinde karla çıkmıştım. Niye? Çünkü ciddi bir alım yapmıştım sıfır nokta altıda. Yani bu iş olabiliyor. Yani ben bir nokta ikide aldım diye sıfır nokta altıya indi diye paramın yarısını kaybettim diye üzüleceğime o noktada döneceği noktaya kadar sabrediyorum. Dönmeye yakın tekrar maliyet indiriyorum. Bu sefer kısa süre içinde kâra geçiyorum. Yani Amazon'da da bu böyle, yani Tesla'da da bu böyle olabilirdi. Yani yüzde indirebilirdik. Şansımız yokmuş demek ki. E, orada şey olmadı. Ama bu şey değil yani. Bugün de indirsem benim için avantaj. Nakit tutuyorum. Her zaman nakit tutuyorum arkadaşlar. Bakın hepsi burada da güzel yükselişler var şu an anlık olarak. E, Tesla'da da güzel yükselişler var. Yani onun için buralar çok volatil olduğu için arkadaşlar, yani işte yüzde kırk paramı kaybettim, öldüm, bittim böyle bir şey düşünmeyin kesinlikle. Siz sadece kaybettiyseniz maliyeti indirin. Ancak firmaya güveniniz olsun. Firmayı tanıyın. Firmayı tanımadıktan sonra rastgele alıyorsanız Amerika piyasasında onu bilemem. O zaman yüzde elli kaybedersin. Bir yüzde elli daha kaybedersin. Olur yüzde yetmiş beş. Onu bilemem arkadaşım. Ama bizim gibi böyle piyasayı bilip de işte hem temel anlamda ondan sonra teknik anlamda işlem yapıyorsan bir noktaya kadar zarar edersin. O noktadan sonra hızlıca kar etmeye başlarsın. Herkese iyi günler.